Nefes alamıyorum.
Ölmek üzereyim.
Tövbe yarabbi, ölmek üzere.
Kalbim yerinden çıkmak üzere.
Kalbim yerinden çıkmak üzere.
Kendimi çok kötü hissediyorum.
Kendimi çok kötü hissediyorum.
Ne kadar yaparsam yapayım bu işten kurtulamıyorum.
Ne kadar yaparsam yapayım bu işten kurtulamıyorum.
Bir türlü rahat edemiyorum.
Bir türlü rahat edemiyorum.
Nefes alamıyorum.
Nefes alamıyorum.
Biliyorum ki bu gerçek değil.
Biliyorum ki bu gerçek değil.
Bu beynimin yanılsaması.
Bu beynimin yanılsaması.
Beynim
Beynim
sanki bir ormandaymış gibi, sanki bir aslan varmış gibi bana hissettiriyor.
sanki bir ormandaymış gibi, sanki bir aslan varmış bana hissettiriyor.
Aslında gerçekte böyle bir şey yok.
Aslında gerçekte böyle bir şey yok.
Ben çok huzurluyum.
Ben çok huzurluyum.
Kalbimin atışları normale dönmeye başladı.
Kalbimin atışları normale dönmeye başladı.
Tansiyonum normale gelmeye başladı.
Tansiyonum normale gelmeye başladı.
Kendimi huzurlu hissetmeye başladım.
Kendimi